Ee, KURAN'A UYGUN YAŞAMAK MUTLU EDER Mİ?
KUR'AN'A uygun yaşamak zaten mutluluğun tek yoludur. Bunun dışında mutlu olmak imkansızdır. İsra suresinde Cenab-ı Allah bu konuyu vurguluyor. Ee, şeytan Allah'a sığınırım. Şüphesiz diyor Allah, bu Kur'an en doğru yola iletir ve salih amellerde bulunan müminlere onlar için gerçekten büyük bir ecir olduğunu müjde verir. Allah'ın bu güzelliği bu şekilde vurguladığını Kur'an'da görüyoruz. Dolayısıyla çok hayatidir bu. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olurun anlamı da budur. Yani Kur'an'la, zikir Kur'an'dır. Zikir denilen Kur'an'dır. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Yani Kur'an okumak ve Kur'an'ı yaşamakla insan mutlu olabilir. Yoksa onun dışında bir mutluluk olmaz. Ferahlık olmaz. Sürur olmaz. Ee, ama candan Allah'ı sevmek çok önemlidir. İçten ve candan.